Hadi. Anne. Sen kelimeleri oradan yazacaksın.
Hı.
Biz şey yapacağız. Birimiz kulaklık takacak. Diğerimiz de duymaya çalışacak.
Kelime. Cümle değil değil mi?
Kelime.
Şey, cümle değil. Ama e, ikili kelime, üçlü kelime, üçlü kelime olmaz zaten.
Üçlü oldu mu cümle oluyor.
İkili, ikili kelime olur.
Seni seviyorum. Seni sevmiyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle kelimeler olur.
Tamam.
Birleşik, yan yana kullanılan.
Tamam. Kim başlıyor?
Sen aç. Kamera aç.
Açın hadi açık şu anda.
Açık mı gene ya?
Hı hı. Açılış yapın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne oldu?
Yok şevval gözü dalıyor ona yaptım. Hadi aç.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün ağız okuma challenge 2 yapacağız. Birini yapmıştık. Bu da ikincisi. Çok beğendik biz bu arada. Severek yapıyoruz. Annem arkadan kelimeler söyleyecek. İkili kelime olur. Yan yana kullanılan. Ee, ilk kim başlasın? Senin kulaklığın takılı sen başla. Yani sen tak ben. Kulaklık düşeceği zaman eline tut. Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da mutlaka abone olun.
Şimdi kelimeyi bilemediği zaman nasıl yapacağız?
Bilmiyorum.
Nasıl yani?
Yani bilene kadar o çabalayacak mı?
Pes edene kadar devam edecek.
Hayır. Sen tamam o duranı bilemiyorum yani.
Hayır tabii. Sen bir yerden sonra tamam diyeceksin ve bitecek.
Tamam. Hadi kim başlıyor?
Ama böyle birik işte onu biz duyacağız müziği.
Çok açma. Sesini çok kulağım ağrıyor.
Arkadaşlar i butondaki videolarda gitmeyi unutmayın.
Aç ya da full.
Video şey olduğunda hangi şarkı istiyorsun? Bu iyi mi? Tamam. Böyle şarkının sesi azaldığında söyle. Anne sen gözlerini kapat.
Niye söyleyeyim ki?
Gözlerini kapat.
Hayır gel.
Tamam. Duyuyor musun şu an bizi? Şu an bizi duyuyor musun?
Duymuyor.
Ağız okuyor. Ağız.
Bak ciddiyim.
Ne de olsa işaret dili biliyor.
Başlayayım mı? Başlıyorum.
Başla tabii ki hadi süreniz akıyor hadi.
İnanmıyorum ama ben bunu duymadığına.
Ne gıcık konuşuyorsunuz?
İngilizce. Almanca.
Ne oldu?
Bulgur.
Duymuyor bak. Bana cevap vermediği için duymuyor.
Bulgur pilavı.
Mutlusun.
Bulgur pilavı. Bak iki elimle gösterebilir mi? İki kelime.
İki kelime. Bir.
Bulgur.
Mutlu.
Bulgur. Bulgur.
Mutlu.
Bulgur. <laughs> Açtın mı?
Bulgur.
Umudum.
Bulgur.
Mutlu.
B. B.
Aa, B ile başlıyor.
Evet evet. Bulgur.
Bukur.
Bulgur.
Bulgur.
Yes.
Bulgur. Bulgur.
Bekle bu cepte. Cepte.
Cebimde. Bulgur cebimde.
İkinci. Aynen.
Ya iki.
Bulgur
Hadi.
Pil. Pil.
Bim.
Pil.
Bim.
Hayır kelimeyi söyle heceleme.
Pil. Hayır canım olabilir öyle.
Normal söyle bak. Hayır normal söyle önce biraz.
Bim. Bim.
Bak yanlış anlıyor.
Pilavı.
Pilavı.
Evet.
Pilavı.
Birleştir.
Bulgur pilavı.
Evet.
Tamam.
Bir daha mı oynayacağım?
Tamam şimdi bir şey var. Sen bildin. Evet.
Ha ben takıyorum şimdi.
Yok ha tamam ben sevmiştim.
Sıra bende. Sen zaten videoya başlayana kadar hiçbir şey sevmiyorsun.
Hayır hayır ben takabilirim.
Videoya başladığımda da bitirmek istemiyorsun. Biraz sesini kısın bir anda açmayayım.
Gel Şevval. Şevval.
Tamamsa söyleyin.
Ne? Ha tamam.
Abo.
Hadi hadi.
Kulağım patladı lan.
Patlar patlar.
Dur hele bir.
Hadi.
Abi çok oluyor.
Ay ben ay ben nasıl yaptım o da öyle yaptı.
Şu an çok iyi. Bak şu an çok iyi.
Hayır.
Duymuyor musun?
Konuşun.
Ne şarkının adı ne?
Konuş.
Devam et. Duymuyor. Devam et.
Duymuyorum. Vallahi duymuyorum.
Tamam.
Hadi. Neydi? Ha tamam.
Anlat. İki kelime olduğunu belirt önce. Birincisini anlat işte.
Dur şarkıyı açayım. <laughs> İki kelime. Birincisi üzüm.
Söyle kelime. Hayır kelimeyi söyle. Kelimeyi söyle. Heceleme.
Sucuklu yumurta.
Yumurta.
Ki cepte.
Bu iki bildin mi? Yumurta. Birincisi
Sucuk.
sucuklu yumurta.
O duyuyor ki.
Vallahi duymadım bak.
Vallahi.
Tamam.
Dene istersen gel.
Yok.
Tamam.
Dene dene gel.
Yok yok. Bir dakika.
Dene dene. Gel dene. Tak.
Hadi.
Pırasa.
Biraz daha.
Pırasa.
Ne?
Duymuyorsun değil mi?
Ama birazcık anlaşılıyor. Yani böyle sesi geliyor ama anlaşılmıyor.
Anlaşılmıyor. <laughs> Tamam.
Ama sesi geliyor.
Kabul etmiyorsanız biraz daha açayım sesini.
Biraz daha aç. Benimki çok fazla. Hadi hiçbir şey varlığınız yok.
Tamam mı?
Hadi hadi.
Gel.
Bir bir mi oldu? Ben de sıra.
Bekleyin ben takayım.
Tamam. ikimizin sesi de aynı kalsın.
Alttaki mi?
Ben full istiyorum.
Oho bilemez ki bunu.
Ben full istiyorum.
Tamam. Ben bir tık düşük istiyorum. Kulağım sorunlu zaten.
Ben full istiyorum. Daha eğlenceli. Hadi. Arkamdan dedikodu etmeyin.
Tamam.
İki kelime.
İki kelime birincisi.
Terlik.
Yazlık.
Terlik. Terlik. Te.
Yazlık ne?
Terlik. Terlik. <laughs>
Yeah.
Terlik.
Terlik.
Birinci.
Terlik bir.
İkinci. Pabuç.
Terlik pabucu.
U3
Pabuç terlik.
Tamam. Bu bitti.
Terlik
Tamam doğru.
Tamam.
pabucu.
Tamam.
Tamam doğru.
Neydi?
Terlik pabuç.
Ha.
O ne biçim cümle? Anne ya bu kelime. İyi butonuna gidip oradaki videoları izlemeyi unutmayın.
Gel kızım. Şu kelime.
Tamam. Oh.
O hayır. Önemli olan kelime türet, türetmek.
Tamam. Hadi bakıyorum.
Duyuyor musun? Açtın mı sesini? Tamam.
Konuş hele bir.
Konuşuyorum.
Tamam.
Ney tamam?
Ne tamam?
Ney tamam? Ney tamam?
Hadi.
Tamam ne?
Hadi tamam başla. Kelime anlatıyoruz sana.
Neydi ha? Kapşonlu ceket.
Hayır.
<laughs> Şapka.
Hayır.
<laughs> Neydi ki unuttum.
Kapşonlu kazak.
Ha, kapşonlu. Abi.
İkinci kelime.
İki kelime.
İki kelime.
Evet. Birincisi.
Kendi sesimi bile duymuyorum şu an.
Birincisi.
Birincisi.
Kapşon.
Kapşon.
Kapşonlu. Lu. Kapşonlu.
Tozluk.
Hayır hayır. Kapşonlu.
Kapşonlu.
Evet ikincisi.
Bu iki miydi?
Bir de.
Birdi bu.
Evet ikinciye geçtik.
İki miydi bu?
Hayır bir de.
Birdi.
Şimdi cepte.
Şimdi biri mi anlatıyorsun?
Hayır.
Birincisi kapşonlu.
Evet. Cepte.
Tamam.
İkincisi.
İk-
Kazak. Kazak.
Atak.
Kazak.
Yaktın beynimi.
Kazak.
Anlamıyorum.
Ağzına girecek kızın, içine girecek.
Kazak, kazak.
Kırak.
Mantıklı düşünsen kapşonlu ne olur?
Kazak.
Anne bir salak mı diyor bana mı öyle geliyor? Diyeceğim de demiyorum.
İyi ki de demiyorsun anne.
Anne birinci kapşon mu?
Evet.
Kazak.
Kazak.
He?
Evet.
Kapşonlu kazak.
Kazaklı kap... Yok kapşonlu kazak.
Kapşon.
Bildin mi?
Tamam. Kız.
Falan.
Kapşon nerede anlamadım ki birde mi ikide mi? Bir bir gösteriyorsunuz bir iki gösteriyorsunuz.
Ya anlamsız kelime vermiyoruz.
Kapşonlu kazak ne ya?
Ya kelime olsun diye o aklıma geldi. Ne yapayım?
Anladım. Aa, bu, bu ses tonu çok iyi. Gene başa alayım bu müzik.
Full mu?
Hadi Şevval
Full mü?
Ne? Yok bu değil bir tık aşağısı.
sıra senin.
Ben full istiyorum.
Bir farkı yok ya. Açayım istersen.
Aç full.
Tamam. Sesi kısıldı bunun.
Hayır hayır benim telefonum da şimdi aç.
Gel.
Ha.
Mehmet Bey gel.
Oh.
Şu mu?
Evet.
Tamam. Anne değişik bir şey olsun.
Öyle mi?
Evet.
Ne sucuklu yumurta?
Daha mesela kapşonlu kazak çok saçmaydı. İkisi alakalı bir şey değil ki. Biri kazak, biri kapşon. Doğru. Tamam.
Üzerindeki gibi.
Sweatshirt gibi düşünüyorum. Neydi bu?
Yani yani sweatshirt de.
Tamam. Tamam mı? Aç sesini.
Değiştirebilirim beğenmediyse.
Yo yo güzel. Tamam mı?
İki kelime birincisi.
Yarış.
Yaşlı.
Yarış.
Yaş.
Yarış.
Şaş.
Yarış.
Yazıcı.
Mehmet da kelimeyi tam söyler misin? Daha çok kafasını karıştırıyor.
Yarış.
Ney?
Yarış.
Yaş.
Yarış.
Yanlış.
Hı.
Yarış.
Ne diyor?
Söyle. Sen söyle.
Yarış, yarış.
Söyle.
Konuş.
Yarış. <laughs> Konuşuyorum zaten. Yarış.
Yanlış.
Yarış.
Yarış.
Evet.
Cevde ikincisi.
Neydi anne? He.
Yarış adam.
Araba. S.
Araba, yarış araba.
S.
Yarış arabası. Annem yanına.
Val.
Vallahi geleceğim. Hadi gel oğlum.
Tamam. Ben de eşeğe geliyor.
Gel Şevval'im.
Tamam.
Başlıyorum anne.
Başla.
Bir kelime.
Sen konuşsana
İki kelime.
İki kelime birincisi.
annemin sesini duymuyor.
Birincisi.
Evet. Neydi? Ha. Pipetli.
Memleket.
<laughs> Pipetli.
Mehmet.
Pipetli.
Pipet. Pipet.
Pipetli.
Pipetli.
Cepte.
Bildin mi?
İkincisi.
İkincisi.
Bardak. Bardak.
Ballı.
Bardak.
Bardak. Pipetli bardak.
Ben güzel anlatıyorum.
Yemin ederim duymuyorum ben.
Evet evet duymuyor. Vallahi.
Ah. Sıra
Kimde sıra?
Abim de.
Şevval.
Ha, abim söyleyecek ben bileceğim. Ben bileceğim.
Hmm.
Videoyu beğendiniz mi? Daha fazlasını mı gelmek istiyorsunuz? Gelmesini istiyorsunuz. Beğen. Değil mi? Burayı keseceğim.
Tamam.
Gel.
tamam. Neydi anne? <laughs> Pencere.
Bir kelime mi?
Ha yok iki.
Ha, iki kelime. Birincisi.
Pencere.
Pencere. Allah Allah.
Kapı.
Tapu.
Kapı.
Tapu.
Kapı.
Tapu.
Lan yok işte kapı.
Takoz.
Kapı.
Toka.
Kapı.
Toka.
Kapı. Kapı. Kapı.
Tabak.
Kapı kapı.
Ha?
Ka. P. Kapı.
Kapı.
Ne?
Kapı.
Birleştir.
Neydi ki birincisi?
Pencere.
Ha pencereli kapı.
Pencereli kapı mı?
Ha?
Ne dedi?
Pencere kapı.
Ha iyi.
Ne oldu ki?
Tamam pencere kapı.
Daha yeni pencereli kapı dedin de.
Gel. Hadi son olsun mu?
Ne
Son aynen.
Bence de son olsun.
pencereli kapı?
Hadi kızım gel.
Bu son hadi.
Ben de.
Bu şarkıyı aynen.
Abin de başladı sen de bitsin. Dur abin taksana. Hmm. Pom bum bum.
Hadi sene.
Duyan var duymayan var.
Biraz zor olsun.
Git kız.
Ne işte? Aa ben merak ettim. Ha, aynısı mı?
Abo.
Ha, aynı şarkıymış.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Neydi? Unuttum kelimeyi unuttum. Tamam. İki kelime.
İkinci kelime.
Birincisi kazma.
Birincisi. Fatma.
Kazma.
Fatma.
Kazma.
Fatma.
Ya Allah Allah.
Kazma.
Saçma.
Sen ona değil diyorsun.
Kazma. Gel bana söyleyeyim.
Saçma.
Kazma.
Takma.
Kazma.
Takı toka.
Kazma.
Kazma.
İkincisi.
Kürek.
Kazma kürek.
Yani kazma dedim aklıma direkt kürek geliyor. Daha K demeden ben kürek dedim.
Pencere kapı. Tamam hadi kapanın.
Yani öyle arkadaşlar. Videoyu beğenin.
Evet arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone ol beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bu sefer kapat anne.